Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Bir önceki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz ki mucize bir şekilde kendi evimizde 2-1 mağlup olduğumuz Inter'i kendimiz oynamayarak orada 2-1'lik skor ve penaltılarda elemiştik ve en kötü sezonumuzu mu geçiriyoruz? Çok iyi kadro kurmamıza rağmen acaba iğrenç bir sezon mu geçiriyoruz derken o bana büyük bir ışık oldu. İlginç bir ana gelmişiz. Şu anda fark ettim. Bir dakika hemen şöyle bir gelelim aşağıya. Ben şu anda fark ettim, görmemiştim. 25 maç 71 puan. 25 maç 71 puan. İki tane takım. Fenerbahçe ve Trabzonspor. Burada şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Zaten bir tanesini berabere şeyle kaldık. Fenerbahçe'yle kaldık. İki takım da namağlup. İki takımda iki beraberliği var. Birini Fenerbahçe'yle kaldı iki takımda. İki takımın da bir beraberliği var aslında. Ve kendi evimizde Fenerbahçe'yi yenememiştik. Çok ilginç. Fenerbahçe'yi kendi evimizde yenememiştik. Şimdi deplasmana gidiyoruz. Şampiyonluğun düğümü çözüleceği bir hafta olabilir. Büyük ihtimalle öyle olacak. Ama öncesinde bir önceki bölümde bazı bulduğum şeyler vardı. Onlara bakmam lazım. Bir önceki bölümde neler bulmuştum onları size söyleyeyim. Rodrigo arkadaşlar bakın. Yusuf Özcan belli bir para gelecekti. Bizim bir dakika dur ya, Yusuf Özcan para geldi mi? De Ligt arkadaşlar mesela De Ligt. Görmüş olduğunuz gibi De Ligt'in transfer teklifi yap. Temsilci için ata transfer teklifi yap. De Ligt'in arkadaşlar sözleşmesi bitiyor ve 85 milyon euro. Bizden nasıl Agu gidiyorsa, 30 milyonluk oyuncu gidiyorsa ben de kusura bakmasın. Bu oyuncuyu alırım yani. Çok önemli diyorum. 3 yıl diyor. Buna da okey. Serbest kalan bedeli olumsuz karşılıyoruz. Ve biraz bizden bir şey istiyor, anlamadım. Karşı teklif bir kere bonusların hepsini kaldır arkadaşlar. Ve bu parayı imzala diyoruz ve sezon sonuna doğru ya diyor ki ben diyor şöyle bir para alsam daha iyi diyor. Tamam, çok konuşmuyoruz. Ve De Ligt'i sezon sonunda takımımıza katıyoruz. Bu birinci oyuncuydu. İkincisi Vinicius, bu değil pardon, Havertz. İşte arka... Aa, adamlar yeni şey yapmış. Carvajal var. Satın alma teklif götür. Eriksen var. Griezmann mıydı? Ya birisinin sözleşmesi bitiyordu ya, yanlış hatırlamıyorsam. Pogba mıydı? Abi bunların hepsi sözleşme imzalamışlar ya. Arkadaşlar Fenerbahçe maçını acaba kendim mi oynasam diye düşünmüyor değilim. Çünkü yeni oyuncularım da var. Jesus'lar var, bilmem neler var. İşte iyi bir kadromuz da var. Bir de yenemedik biliyorsunuz kendi evimizde. Acaba deplasmanda yener miyiz? Ya aslında tek şeyim şu. Bence deplasmanda yeneriz. Ama kendim oynasam mı oynamasam mı onu şey yapıyorum.
Thanks, guys. We can get going now, yeah?
Önümüzdeki maçlarda daha iyi performans hazır. Yani dediğim gibi ikilemde kalıyorum. O bir yandan diyorum oynayayım. Bir yandan diyorum ki ya görmek istiyorum çünkü gerçekten Fenerbahçe'yi yenemeyecek miyim? Bu benim için çok ilginç. O yüzden de oynamayayım diyorum. Aslında oynamayacağım ya. Çünkü neden? Cidden merak ediyorum yani ben bu Fenerbahçe'yi yenemeyecek miyim? Cidden merak ediyorum. Van Dijk nerede? Van Dijk harika. Sakat mı Van Dijk? Evet, Van Dijk biliyorsunuz sakatlanmıştı. Mert Çetin oynuyor orada. Mert Çetin'e gerek yok. Atakan Gündüz var. Atakan Gündüz oynasın arkadaşlar.
Grimaldo, Atakan, Simekan, Tavares, Uğurcan Çakır, Gravenberch, Saracho, Yusuf Yazıcı zaten gidiyor. Abdülkadir Ömür tamam. Şurada bir hakkını yediğimiz oyuncu var mı diye bir bakıyorum arkadaşlar. Hakkını yediğimiz. Şimdi bu 68 bilmem ne. 85 ve 87. İki tane oyuncum var burada. 85 ve 87. Onun da haricinde hakkını yediğim bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ve Jesus Ryan ikilisi santraforda görev alacaklar Fenerbahçe'ye karşı. Bugün Van Dijk yok ama deplasmanda Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz. Son 3 maçında kazanmış. Ben arkadaşlar bakmayacağım. Sizlerin de bakmamasını istiyorum. Tamam mı? Aynı anda bakacağız çünkü. Bastık ve bakmıyoruz. Gözleri kapattık. Kapattık. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Baba olması gereken bu. Olması gereken bu. Bir anda tribe girmeler. Gelip burada şampiyonluğu kovalamak. Hayırdır ya? Harun Tekin var kalende. Uğurcan Çakır'ım var. Svensson diye bir adamım var. Tavares'im var. Kelly Valeo falan filan var. Simekan var. Oğuzkan Güçtekin var. Ayıptır, Gravenberch var ya. Ozan Tufan var bilmem ne. Zayt var. Alper Potuk var. Rayna falan var. Ayıptır ya. Lütfen. Hani bu nasıl buraya kadar gelmiş bilmiyorum ama Fenerbahçe şu anda çembe taktık arkadaşlar. Ve Fenerbahçe artık bu saatten sonra bence Belçika teklifi iptal ediliyor. Abi ben Belçika falan filan istemiyorum. Benim istediğim Türk milli takımı. Türk milli takımından bir daha teklif bekliyorum. İç sahada Başakşehir maçı var arkadaşlar ama Şampiyonlar Ligi'nde kiminle eşleştik? Inter'i eledik ve Inter'i eledikten sonra kiminle eşleştik? Şöyle bir bakıyoruz ve Bayer Leverkusen geliyor çeyrek finalde. Havertz'in takımı çok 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 iyi bir takım. Hemen biz oraya kadar arkadaşlar bir mağlubiyet, aman tanrım böyle bir şey olmadan gelmemiz lazım. Fenerbahçe 27 maç gözüküyor. Yine mi yenildi bilmiyorum ama umuyorum ki öyle olmuştur. Başakşehir'e karşı da güzel bir skor alalım. Ne istediğimiz ne bizi her zaman söylüyorum. Jesus, Rayna ve Gravenberch attı. Agu ve Bilal Başarıcıoğlu girdi. Lukaku'yu sokmadı. Lukaku şimdi bize trip atacak. Evet, oynamamak beni hayal kırıklığı falan filan bilmem ne. Sıkı çalışmaya devam et diyelim. Moralini bozma canım, sakin ol. Arkadaşlar inanılmaz bir mevzu var. Bunları size göstermiyorum ama Gravenberch'in bakar mısınız şurada? Bitiriciliği 100'e doğru gidiyor yani. 100 diye bitiricilik mi olur abi? Adam inanılmaz gelişti. Satalım dedik adamı. Satalım dedikten sonra adam kafayı yedi arkadaşlar. Şimdi kayma, müdahale falan şurada bir şeyler. Hangisini yapalım? Zor. Birazcık bir defans çalışsın. Şimdi Atakan Gündüz defans çalışıyor. Uğurcan Çakır çalışıyor. Tamamdır, biraz defans çalış artık Gravenberch sen. Artık daha ne kadar gelişeceksin ileride. Arkadaşlar bu arada Simekan'ın ayakta müdahalesi de 99 olmuş. Abi inanılmaz olmuş oyuncular ya. Gerçekten inanılmaz olmuş. Bu arada Van Dijk'ın büyük ihtimal, evet, Van Dijk'ın tamamen iyileştiğine dair bir haber aldık. Teşekkür ediyoruz Van Dijk'a. Kısa sürede iyileşti. Daha fazla bir süre bekliyordum ama kısa sürede iyileşti. İç sahada Denizlispor maçı var ama bir haberimiz var. Bakalım, oyuncu sakatlandı 2 ay. Matias Saracho. Arkadaşlar inanılmaz ya. Allah'tan şu an kadroma baktığım zaman İsa Denizli oynayacağım ama orada Yusuf Yazıcı oynatacaktır büyük ihtimal. Şöyle bakayım. Gravenberch Çetin'i oynatıyor. <laughs> Abicim Yusuf Yazıcı varken ne Çetin'i ya? Saracho sakatlandıysa orada Yusuf Yazıcı oynar baba. Ne Çetin kim arkadaş? İşte Rebuild'lerde neden kaybettiğimi anlıyor musunuz bazen? İşte böyle sakatlandığı zaman orada o mevkinin oyuncusu var. Gidiyor saçma sapan bir mevkinin oyuncusunu oynatıyor. O yüzden de Rebuild'lerde şanssızlık oluyor. Denizli maçı 4-0 kazanıyor. Jesus 2 tane, Ryan attı. Abi şu Lukaku'yu artık oyuna sokun ya.
Adam oynamıyor oynamıyor kafayı yedirecek şimdi bana ya, biliyor musun? Oynamıyor ya, adam çıldırıyor şu anda. Bu arada Jesus da oynadığı bütün maçlarda gol atıyor. Onu da söyleyeyim. Antrenmanda sakatlık diyor. Yine mi sakatlık? Abdülkadir Ömür o da 2 ay. Abi ne oluyor ben anlamadım ki. İsviçre milli takımına geçmeyeceğim. Abi Saraço 2 ay. Abdülkadir Ömür 2 ay. Ne oluyor abi? Hani ne oluyor, ben şimdi nasıl oynayacağım? Evet arkadaşlar şu anda nasıl oynayacağımı inanın bilmiyorum. Çünkü Abdülkadir Ömür'ün yerine Yusuf Yazıcı oynaması lazım sağ ortası olarak. E şimdi burada kim oynayacak mesela? Şu an burada kim oynayacak? Agu nasıl oynayacak abi burada? Agu sol bek, sağ bek falan filan. Grimaldo ne oynuyor? Grimaldo sadece sol bek. Bu sağ orta sağ sol kanat da oynayabiliyormuş. Yani o zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapılacak. Abdülkadir Ömür Korutürk'ün yerine girecek. Burada Bilal Başaçıkoğlu girecek. Yani bu şekilde yapacak. Van Dijk sen tam iyileşmedin. Biraz daha süren var. Biraz daha bekle. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Bayer Leverkusen maçıyla karşınızdayız. Bakalım Bayer Leverkusen karşı neler yapacak bu takım ve çok kötü oldu ya. İlk maçı bir de kendi sahamızda oynuyoruz. Basın toplantısını yapayım hemen geleyim ben. Evet, basın toplantısını yaptık. Gerçekten çekiniyorum. Açık söyleyeyim çekiniyorum. Çünkü yani Van Dijk'ın sakat olması, Saraço'nun sakat olması, Jesus Reyna, Bilal, Korutürk, Grimaldo, Gündüz, Simekan. Hadi, hadi be oğlum be. İç sahada kazanalım be. 2-2. 2-2 Demirbay attı. Jesus atmış. Depay'la 1-1 beraber bak. Abi bak atmışım 5 dakika sonra atmışlar. Atmışım 5 dakika sonra atmışlar. Yapma be. 2-2 kendi sahamızda kaldık. Deplasmanda mutlaka yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ya 2'den fazla gol atarak berabere kalacağız ya da yeneceğiz. Başka da bir şansımız yok. Kadromuza rotasyona gitmemiz lazım. Şu şekilde bir rotasyon düşünüyorum aslında ama nasıl oynayacağız bilmiyorum. Şu şekilde oynayalım. Bilal Başaçıkoğlu oynasın. Jesus'un yerine buraya Lukaku oynasın. Abdülkadir Ömür'ün yerine buradan kim var? Genç Yıldız, Genç Yıldız, Akpınar falan filan var. Korutürk, Morutürk. Bu şekilde bir çıksınlar. Van Dijk'ın ne işi var abi sağ bekte? Bir dakika. Evet, sakatlanmaman lazım. Ne yaparsan yapacaksın sakatlanmayacaksın oğlum. Kadromuzda gerçekten derinliğimiz çok az. Ne yap yap sakatlanma. Ve Rize Spor maçı. Uğurcan zaten sakatlanırsa biteriz. Onu en baştan söyleyeyim. 2-0. Aha. Tavares sakatlanma dedim. Tavares sakatlanma dedim. Tavares sakatlandı. 2 gün. Allah'tan 2 gün. Kaptanın ne diyor önümüze gibi bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ya abi dur bir dakika, ne Van Dijk'ı ne bilmem nesi. Şu an ben kafayı yemek üzereyim ya. Seninle gurur diyorum. Halledeceğim diyelim. Sen biraz şimdi çok Arda sen çok konuştun, beni mahvettin ya. Antrenman yaptırayım mı? Oyuncular yoruluyor. Yaptırmayacağım, yaptırmayacağım. Çünkü oyuncular sürekli antrenman bilmem ne falan çok yoruluyorlar. Antrenman yaptırmadan Leverkusen'in ikinci maçına geçiyoruz. Bakalım nasıl bir kadromuz var. Hemen şöyle bir ana kadromuzu alalım. Ana kadromuz nerede bu? Şöyle bir bakalım ana kadromuza. Şimdi Simekan gel buraya, Van Dijk. İşte Van Dijk geldi be. Van Dijk geldi 90-90. Tavares 80, Grimaldo 86-85 80 bilmem ne. Zaracho burada sakat olarak burada oynayacak. Abdülkadir Ömür de oynayamadığı için burada oynayacak.
Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bakalım neler olacak dediğimiz bir an. Şöyle bir geliyoruz. Deplasmanda Bayer Leverkusen maçı arkadaşlar. Basın toplantısını yapıp geleyim ben hemen. Ve Bayer Leverkusen maçı arkadaşlar. Yaptık. Her şeyimiz tamam. Röportajımızı verdik. Takımımızın morali çok iyi. Takımım da çok iyi. Inter'e karşı kazandık. Bu takıma karşı da kazanabiliriz. Bastım. Bakmadım. Benim biliyorsunuz huyumu. Bakmadım. 3, 2, 1. Rayna 2-0. Rayna 2-0. İki tane salladı Rayna. İki tane salladı. Dedi ki kardeş hayırdır. Çekil kenara dedi. Bayer Leverkusen'e yol verdi. 2-0 alıyoruz arkadaşlar. Ve yanlış bilmiyorsam yarı finaldeyiz. Evet, Ekrem Korutürk'ten bize bir şey. Çok teşekkür ederim. Seninle gurur duyuyorum Ekrem'cim. Tosun Gürcebe'yi evladımız dedik. Arkadaşımızın oğlu dedik, aldık. Yaptıklarına bak, bir de senin yaptıklarına bak. Vay be. Deplasman Kasımpaşa arkadaşlar. Benim bu saatten sonra asla ve asla benim bu saatten sonra şey vermeme gerek yok. Yani gidip de iyi oyuncularla oynayıp bilmem ne falan filan hiç gerek yok. Gidelim, yarı final maçımız var. Kasımpaşa'yı falan filan zaten kolay geçeceğimizi düşünüyorum. 4-0. Lukaku 2 tane attı. Korutürk attı. Tavares attı. Lukaku da oynadığı her maçta gol atmaya başladı. Hem Jesus hem Lukaku ikisi de gerçekten iyi performans veriyor. Önce bir Beşiktaş'la kupa maçımız var. Kupa yarı finali. Daha sonra da Ankara Gücü'yle var ama bakalım arkadaşlar. Kim geldi bize rakip olarak? UEFA'da yarı finalde Liverpool mu? Abi yarı finalde Liverpool nedir ama ya? Yarı finalde Liverpool nedir ama ya? Arkadaşlar ben buraya kadar ilerliyorum. Moralim bayağı bozuldu şu anda. Gerçekten bayağı bozuldu moralim. Yarı finalde Liverpool nedir ya? Evet, iki tane maçımız vardı. Beşiktaş'a karşı 3-0 kazanmışız. Ankara Gücü'ne 3-0 kazanmışız. Sakatımız var mı? En önemli şey benim için biliyorsunuz sakat. Evet, oyuncu sakatlandı. 2 gün, Allah'tan 2 gün. Bilal Başaçıkoğlu, Simakan yediği sarı kartla ceza düşümü bilmem ne olmuştu. Hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar şu anda. Liverpool'a karşı oynayacağız. Nerede oynayacağız peki? İlk maçı kendi sahamızda oynayacağız. Ben şöyle bir kadromu yapayım önce. Kadromda şöyle bir çift forvetle çıkacağım. Biliyorsunuz gerçek kadrom bu. Bilal Başaçıkoğlu hala burada duruyor çünkü hala sakatlarımız var. Hem Zaracho hem Abdülkadir 2 ay sakatlandıkları için oynayamıyorlar. Peki Jesus başka bir yerde oynayamıyor mu? Santrafor. Rayna cam oynayabiliyor. Sen oğlum oynayamıyorsun. Yusuf Eze sağ orta saha oynuyor. Ekrem sol orta saha oynuyor. Buraya kimseyi koyamıyor muyuz ya? Bir dakika dur bakayım. Aslında şöyle olabilir ya. Ekrem sen bu tarafa gel. Tamam. Yusuf Ece sen buraya gel. Rayna sen buraya gel. Çünkü Rayna bak sen off oynayabiliyorsun. Cam da oynayabilirsin. Ha off oynamasına cam oynamasına aynı şey. Şu bakayım. Aynen. Gravenberch sen burada M oyna. Bilal sen oradan çekil, Lukaku girsin. İşte bu ya. Bence bu olur abi.
Baya baya olur. Lukaku, Jesus, Korutürk falan filan. Vallahi iyi kadro yaptım he. İyi kadro yaptım. Arkadaşlar bu kadroyu çok beğeniyorum. Ama yapmamız gereken ne var? Öncelikle basın toplantısı. Hemen basın toplantısı yapıp geleyim. Maçın oynanacağı yer takımımızın moralini etkiler mi? Takım her an her şey hazır. Rahat olun, takım her şey hazır gençler. Kazanma şansımız yüksek. Böyle devam edebilir misiniz? Tabii ki ederiz. Korkmuyorum. Korkan da senin gibi olsun diyorum. İç sağ Liverpool. Arkadaşlar taktiğimiz neydi? Bakmamak. Bakmamamız lazım, tamam mı? Bastık, bakmıyoruz. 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 3, 2, 1. Alisson sakatlandı ama birkaç gün iyileşir o ya. Birkaç gün iyileşir o ya. Mane attı ve Keita attı. 2-2. Lan ben böyle niye sevindiysem 2-2 kendi evimde. Ama biz ne 2-2'ler gördük biliyorsunuz. Az önce de aynısı olmuştu. Jesus 2 tane salladı. Agule Cambaz girdi. Mane'nin 87. dakikada attığı gol. 87'de atıyor. 87'de. Karius girdi. Of, Karius var. İkinci kalecileri Karius. Allah'ım ne olur iyileşemesin Karius. Ne olur iyileşemesin Karius. Karius diyorum. Alisson inşallah iyileşemez. Arkadaşlar yedek kadroyla yine Antalya deplasmanına çıkacağız. Yine oyuncularım sakat, çok sakatım var. 1-0 mağlup olmuşlar Kayseri'ye. Antalya iyi takım, kötü takım değil. Bu maçı kazanmam lazım. Şampiyonluğu Fenerbahçe'ye vermeyeyim. 3-0. Lukaku 2 tane, Jesus bir tane. Sakatım yok. Çok iyi. Çocuklar sakatlanmayın be. Benim şimdi önemli olan benim için Karius arkadaşlar. Karius. Acaba İrlanda milli takım, çok teşekkür ediyorum teklifin için ama şu anda bir Türkiye milli takımını düşünüyorum sadece. Türkiye milli takımı olursa olur. Diğerlerine sıcak bakmıyorum. Türk milli takımından da teklif bekliyorum. Ve arkadaşlar Liverpool maçı yüzlük yüzlük kuruna geldik. Antrenmanları yaptırmayacağım. Çünkü sakatlık olabiliyor maçtan önce. Yılın teknik direktörü falan filan bunlar benim için çok önemli değil. Ben şu an şampiyona almak istiyorum. Liverpool'la eşleştik. Basın toplantısı. Önce bir kadromuza bakayım, bir dakika dur. Kadromuza bakıyorum. Rayna var, Korutürk, Gravenberch, Yazıcı, Tavares, Simakan bilmem ne. Bence iyi kadro. Bunlar hala iyileşememişler. Bence kadrom iyi. Hiç bozmadan bu şekilde devam edeceğim. Hemen gideyim bir basın toplantısı yapıp geri geleyim. Arkadaşlar Rayna'nın moraline bakar mısınız? Nerede? En sonunda. Kesin golü var bugün. Kesin bugün golü var Rayna'nın. Deplasman Liverpool. Deplasman Liverpool. Oynasak mı, oynamasak mı? Oynasak mı, oynamasak mı? Oynasak mı, oynamasak mı derken tek ümidim kalede Karius'un oynaması. Eğer Karius varsa kazanacağım. Ama Alisson varsa kazanacağım düşünmüyorum. Bastık. Bakmadık. Bakmıyoruz. 3, 2, 1 ve Trabzonspor 2-1 kazanıyor. Dakika 88. Lukaku. Domenico Silafato Miyataro Lukaku. Dakika 88'de atılan gol mükemmel, şu anda görüyorsunuz. Kendim de alıyorum bu mikrofonu ve röportaj veriyorum. Evet, bizim için çok güzel bir maçtı. Lukaku gerçekten gücünü sahaya yansıttı. Lukaku'nun zaten biliyorsunuz inanılmaz kalın bir şeyi var.
Hayvan gibi şeyi var Lukaku'nun. Ayağı var. O ayağıyla attığını düşünüyorum golünü. Buradan bütün Trabzonsporlulara armağan ediyorum bu galibiyet diyorum. Ve arkadaşlar dakika 88 Lukaku Karius oynadığı için yine yendik ve finaldeyiz. İşte bakalım finaldeki rakibimiz kim? Kim gelirse gelsin umurumda değil. Finaldeki rakibimi görmek istiyorum. Nerede? Gel bakalım. Gel bakalım. Kupalara gel bakalım. Atletico Madrid'e gel. Atletico Madrid'e gel. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi benim için önemli olan bir şey var. Finale gitmek ve bu finalde Saraço'nun iyileşmiş olması ya da Abdülkadir Ömür'ün iyileşmiş olması. Çünkü oyuncu değişiklikleri yapamıyorum arkadaşlar. Abdülkadir Ömür ve Saraço ikinizin de iyileşmiş olmasını istiyorum. Sevgili dostlarım, Atletico Madrid maçına geldik. Yalnız Agu'dan Abdülkadir Ömür iyileşti bu arada arkadaşlar. Şey de iyileşti, Saraço da iyileşti. Agu'dan az önce ışık saçıyor, ışık saçıyor tarzında burada bir şey gördüm. Ve hala hiçbir takımla Agu'nun anlaşmadığını biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Belki acaba burada şey olur mu? Yeniden bir sözleşme görüşmesi olur mu? Diyorum ve oluyor be. Diyorum ve oluyor be. Çocuğu oynattım, oynattım, oynattım. Çocuk dedi ki hocam dedi, hadi bir daha görüşelim mi dedi be. Eyvallah Agu'cum, hoş geldin. Hayırdır Agu, öyle sinirli hareketler yapıyordun koçum, öyle gelmemeler falan. Ne oluyor ya? Nadir oynayan, kabul ediyorum. Yani öyle geldin hani bizi de canımızı sıktın ya. 3 yıl kabul ediyoruz. Öyle bir an gideceksin zannettim başka takıma ya. Serbest kalma değil, olumsuz karşılıyorum tabii ki. Ne diyor? Benden para istiyor, bir şey istiyor. Karşı teklif. Bak maaş imza primi 29 istemişsin. Al ben bak 29 istemişsin. Ben sana 33 veriyorum be. Senin canın sağ olsun. Al. Ali canın sağ olsun hadi. Düşünsenize kabul etmiyormuş. Ve Agu ile olan işi çözüyoruz. Arda sen ne istiyorsun abicim? Yenileme temsilcisi hata. Kulüpten gitmek istiyor. Güle güle git artık ya. Arda Akbulut git artık ya bu takımdan. Arkadaşlar Van Dijk, Van Dijk bunların hepsi eyvallah halledeceğiz ama şimdi final mücadelesi var. Final mücadelesinde şöyle bir geliyoruz. Kadromuzu yapacağız. Kadromuzu yapalım. Nasıl bir kadromuz var? Şöyle bakalım kadromuza. Gravenberch bilmem ne. Rayna. Şimdi Rayna canım, Lukaku sen oradan bir çekil. Tamam mı? Nerede benim oyuncularım? Aa bunlar hala böyle. Haydi be, Allah kahretsin, yetişememişler ya. Yetişememişler ya. Saraço, Abdülkadir bak sen çok gol atıyorsun. Seni buraya koyacağım Abdülkadir. Saraço seni de buraya koyacağım. Sakat sakat belki size sokar. Belki oynatır. Her şey olabilir. Bir bakarsın sakat sakat girersin, golünü atarsın. Arkadaşlar ben ne yapmam lazım? Önce bir gideyim basın toplantısına, bir basın toplantısını gerçekleştireyim. Ve bitti. Şimdi Atletico Madrid'e kardeş oynuyoruz. Nerede oynuyoruz bilmiyorum. Hangi statta oynuyoruz ama şöyle bir finalin şu anda yeri yazmıyor arkadaşlar. Sadece kupa var. Trabzonspor Atletico Madrid maçı. Finali kendim mi oynasam, kendim oynamasam mı? Kendim mi oynasam, kendim oynamasam mı? Çok arada kaldım. Ve ben bu final maçını kendim oynayacağım arkadaşlar. Ama bu bölümde oynamayacağım. Bir sonraki bölümde final maçını oynayacağız. Kazanırsak gol krallığı, Şampiyonlar Ligi gol krallığı, bunların hepsine bakacağız. Ve bir sonraki bölümü final yapabiliriz. Eğer kazanırsak final olur. Ama gerçi bu sefer de şey olur.
Videonun isminden siz spoiler yemiş olursunuz kazanıp kazanmadık. Final ya da değil yazarım ben de. Final mi yazarım ya da öyle yazarım, anlarsınız. Bir sonraki bölümde Şampiyonlar Ligi final maçını oynayacağız ve bütün ligi nasıl geçirmişiz ona bakacağız. Bir sezon daha devam edelim mi etmeyelim mi onun da kararını vereceğiz. Siz de lütfen yorumlara yazın. Kazanırsak ya da kazanmasak devam edelim mi etmeyelim mi diye yorumlara yazın. Arkadaşlar mutlu etmek istiyorsanız bu abinizi kardeşinizi bir kere abone ol tuşuna basın ve abone sayımızı yükseltin. Çıkmadan da bir like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.